Nereye gidiyorsun?
Büyük markete.
Hadi bakalım.
Orada büyük yumurta çikolatalar satılıyor.
Ya bulamazsak?
Bulamazsak yapacak bir şey yok.
Asansöre neden bastın?
E canım istedi. Biz şu an Çerkezköy'deyiz.
Hadi bakalım. Seni takip ediyorum.
İsterseniz siz de alabilirsiniz. İstanbul'da satılıyordur bazı, bazı yerlerde, marketlerde.
Dolanarak, do- dolanarak gidelim mi?
Gidelim. Dolanalım artık.
Tamam.
Arkadaşlara etrafı tanıtalım.
Orada ne var?
Bunlar taş.
Hadi.
Taşları böyle yapmayı çok hoş.
Bak orada ne var?
Nerede?
İleride bir şey var. Orada değil annem.
Nerede?
Burada ileride bir şeyler var.
Orada inşaat yapıyorlar.
Yo, ambulans, polis falan var ileride, ben gördüm.
He, orada yangın çıkmıştı.
Ne yangını?
Bilmiyorum ki. Orada yangın var. Arkadaşlar orayı gösterelim anne.
Tamam.
Fotoğrafçı var orada. Ama kapanmış. Aa, arkadaşlar burada inşaat var bakın. Burada inşaat var. O yüzden bunlar hep toprak. Burası da dere olmuş. Küçük göl olmuş. Bakın. İşte inşaat burası. Dedemle bir kere girmiştik.
Ee sonra?
Bakın orada itfaiyeler var.
Evet ama görünmüyor.
İtfaiye gitmiş.
Yaklaşınca açalım bakalım biz.
Evet. Aha. Değil mi?
Orada da itfaiyeler var, polisler var.
Ambulans da var.
Ambulans da var, evet. Ne oldu acaba?
Ağlama sesi de geliyor.
Evet, kenara geçelim mi?
Araba.
Polisler gitmeye başladı. Ne olmuş acaba orada?
Bilmem, ağlama sesi de var.
Çınar'cığım.
Evet. Orada videoya çok az durdurduk. Üzülebilirsiniz çünkü.
Tamam şimdi.
Çiğ köfteciye sonra büyük süpermarkete mi, büyük markete mi? Nerede satılıyordu şu büyük yumurtalar?
Sürpriz.
Ha, ne var? Burada.
Tamam. Elini ver bakayım bana.
Hani dikkat.
Dikkat. Ölüm tehlikesi.
Dikkat, ölüm tehlikesi. Oraya dokunursanız orası da elektrik fiş ele fişin çarptığı elektrik gibi değil.
Karşıya geçelim.
Oraya çarparsa bütün vücudunuza geçer. Kemikleriniz kırılır. Ölebilirsiniz. <laughs>
<laughs> Bir nefes al da konuş.
Nefes almayı salamam ben.
Neden?
Şimdi <laughs> İster, isterseniz Çınar Ilgaz abone ol yazınca benim kanalım çıkıyor.
Diyorsun.
Evet.
Peki öyle olsun. Şimdi sen götürüyorsun beni.
Evet. Çiğ köfteciye. Burası A yüz bir.
Burası yüz bir. Şimdi bay bay de şimdilik durduruyorum. Açacağım yine.
Tamam ben bir Onur Market'e girdim.
Tamam hadi bakalım.
Beni takip edin.
Ediyoruz. Geliyorum, yetişemedim sana.
Aa, kaç?
Berkay yakaladı. Dev yumurtanız yok mu?
Bu ne bakayım?
Dev yumurtanız yok mu?
Dev yumurta yok, dev şey gelmiş yarım metre.
Onu gördüm ben. E Çınar dev yumurta yokmuş.
Heh.
Dur bir saniye.
Heh, gelin.
Dur koşma. Bekle. Çınar. Bir şey söyleyeceğim. Şey. Hmm, gel bakalım burada neler var.
Tamam. E bebek var.
He bebek. Evet.
Oo. Yapboz.
Evet. Rafadan Tayfa.
Yapboz.
Yapboz. Yapboz. Evet, Rafadan Tayfa.
Maysa da var.
Maysa ve Bulut.
Kuzucuk da var.
Evet.
Hapşu da var.
Hapşu.
Kare takımı da var. Kare takımı yani.
Kare takımı. Hadi bakalım. Gel bakalım, market kapatacak. Saat beşe geldi.
Tamam. Biz içinde kalmayalım sonra.
Evet, hadi bakalım. Ne alıyorsun?
Heh. Uzun uzun. Hani uzun çikolatalardan vardı ya şunlar.
Kinder.
Kinder.
İstiyor musun?
İstiyorum.
Tamam.
Bayağı bir büyükmüş, şurada metre var.
Evet. Koskocaman.
Hı, kocaman.
Boyun kadar.
Boyum kadar değil, ayağımdan bacağıma kadar.
Teyze. Tamam. Şimdi nereye gidiyorsun?
Şimdi mi?
Evet.
Lavaşçıya.
Lavaşçıya. Buradan gel. Hop. Kenara geç, araba geliyor.
Tabii araba değil.
Taksi. Ee, anlat bakalım.
Biz az önce buradan çıktık.
Evet, oradan çıktık. Buradan geldik.
Ama eve değil, lavaşçıya.
Şimdi lavaşçıya gidiyoruz.
Şurada bir tane bakkal vardı. Yanında halıcı vardı. Halı, halıcının yerine bakkal oldu orada. O bakkal da kiralık oldu.
Ha, sonra ne oldu bakalım?
Sonrasında ben buraya gideceğim sandım. Şaşırmışım, şuraya gittim.
İyi yapmışsın.
Evet. Lavaşçı burada videoyu durduruyoruz. Lavaşçıda açacağız. Bye bye.
Lavaşçıda neden açıyorsun videoyu?
Yani durduracağız.
Durduruyor musun?
Kapatmayacağız. Ne?
<laughs> Kafanı nasıl karıştırdım? Açıyor musun, durduruyor musun?
<laughs>
Kenara geç.
Anne kafam karıştı.
Ne bakıyorsun?
Burada eskiden çok balık kurbağa vardı.
Kurbağa vardı, evet. Balık kurbağası mı?
Hayır, evet balık kurbağası. Hani küçük kurbağalar oluyor ya, balığa benzer onlar.
Diyorsun.
Evet.
Şimdi yolu tarif et bana.
Bütün lavaş, iki tane lavaşı biliyorum. Diğerini bilmiyorum. Aa, buraya şeyler bırakmışlar.
Hı. Evet, bırakmışlar. Hadi gidelim.
Bu kamyon bayağı bir çamurdan geçmiş. Baksana ya.
Hadi gidelim karakola, merkeze. Koş bakalım. Dur. Araba.
Dit dit.
Dit dit. Gel geç.
Araba dit dit.
Çınar. Hava çok güzelmiş bugün.
Evet, güzel.
Evet, çok güzel. Kapatıyorum videoyu.
Tamam.
Tamam mı?
Aha. Dur dur.
Durdurdum.
Ben durdurdum, sen devam et anneciğim, sorun yok.
Evet. Şimdi şuralarda bir yerde lavaşçı var. Hani çekiyor mu?
Hayır canım, neden çekeyim? <laughs> Tamam tamam çekiyorum.
Ha, tamam. Niye şaka yaptın? <laughs>
Video çekmiyorken ne yapacaksın diye şaka yapmak istedim.
Ha. Ha. Yoruldum ya.
Neden yoruldun? Evde dura dura yürümeyi mi unuttun? Neyi neyi bir daha söyle.
Evet. Ağaç, burada ağaç var bir tane rengarenk.
Sosyete, sosyetik ağaç çok güzel olmuş.
Lamba var ağaçta bakın. Evet bakın.
Bakın ışıklar ışıklar yapmışlar. Süslemişler. Wow, çok güzel yapmışlar.
Köpek hırsızlar girmesin diye.
Evet.
Aa, benim telefonlarımı açmadı ha ilk gittiğimde.
Hadi bakalım.
Sen dedim sen geliyor musun?
Hadi bakalım eve katalım. Arabaya bindik, yürü bakalım.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Dur, şu duvarda bir tane sizi e, sihirbaz gösterisi yapacak.
Sihirbaz gösterisi. Gel bakalım.
Bakın şimdi.
Duymuyorum seni.
Yaklaştırın. Bak parmağım değiyor ya.
Yaklaştırdım.
Hani şuraya yaklaştır.
Tamam, yaklaştırdım.
Görsünler. Bakın.
Aa, parmağın değmiyor.
Evet.
O nasıl oldu?
Ben de bilmiyorum ki, bilenler yorumlara yazsın.
Bilenler yorumlara yazsın.
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şurada küçük bir tane pitbull görmüştüm.
Evet.
Bak.
Köpekler çok güzel.
Evet. Aa, bunun yavrusu var.
Ama ben korktum.
Korkma korkma.
Sen korkmuyor musun?
Korkmuyor.
Sen korkmuyor musun köpeklerden?
Kavgaya başladı bu köpekler.
Bak çiğ köfteci orada. Hadi gir bakalım.
Bir doğru alıyordu galiba.
Arcım, ne yaptın bakalım?
Girdim. Benim iki kardeş olduğumu anladılar birden.
Biraz sesli söyler misin? Duymuyorum.
Ben girdim, benim iki kardeş olduğumu biliyorlardı. O yüzden iki tane küpet verdiler bana ayrılmış.
Küpet değil o, pipe. <laughs>
Küpet. <laughs> Ben pipete pipeyi pipet pipet
Küpe. Evet, sen bebekliğinden beri pipete küpet diyorsun.
Evet, <laughs> pipet.
O da güzelmiş.
O da güzel. Ben öyle biliyorum.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Ne?
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi mi?
Hı hı.
Berkay'la buluşacağız. Sonra da Berkay'la eve gideceğiz.
Oo, Berkay çoktan evine gitmiştir.
Hmm.
Evet.
Şu, şu, bu, şunları da lavaş koyayım.
Lavaşa koy.
Lavaşın yanına gel.
Tamam.
Ne düşünsene, ben biz buraya dokunmuşum bebekken anlamadan beni elektrik çarpmış bayılmışım.
<laughs> Olamaz.
Benim şurada cebim var ve burada var. Burası böyle olduğunu sanmayın. Burada da cep var.
Gizli ceplerin var yani senin.
Aha, gizli ceplerim var. Ama gerçek gizli cep şunlar. Çünkü şöyle olunca sanki şunlar şey yapıyor sanmışlar.
Diyorsun ama sesin bana az geliyor.
Ha.
Evet.
Biliyor musun anne, Harry Potter'ın sihirli değneğini alacağım ben.
Harry Potter'ın sihirli değneğini alacaksın.
Evet, Harry Potter'ı bilenler yorumları yazsın efendim.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bak orada bir şey var, alalım.
Üç tane cips aldık. Birisi fırından, birisi peynirden, birisi ketçaptan. İki tane bundan aldık. Bu benim, bu kardeşim. Bu arada benim saçım da sarı.
Wow, çok güzelsin. Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi eve gidiyoruz.
Gidiyoruz. Ev, peki evi bulabilir misin?
Gidiyorsun.
Nereye gidiyorsun?
Beni takip et.
Bence evi geçtin. Hatta ben bile geçmişim.
Evet arkadaşlar.
Kapatıyorum. Bay bay.
Kapatma.
Kapatacağım.
Benim kalbim
Çınar. Nereye koşuyorsun?
Evet. Annem aşağıda bir tane vardı ya, ısırıyordu, geri geliyordu. Ha, o hani bir tane balık vardı, bir tane balık yapmıştı. Isırıyordu, arkasına bir tane daha koyuyordu o balık.
Gerçekten mi?
Aslında o üç taneydi. O yüzden öyle oluyordu.
O zaman arkadaşlarına bay bay.
Bye bye. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.